Gaziantep baklavası nasıl yenir biliyor musunuz? Baklavayı alıcın, ters baklavanın altı kısmı damağına yapıştırdım, yavaşça ısırıcın, ısırınca hış diye bir ses çıkacak. Afiyetle yiyeceksin. Baklavanın iyisi Gaziantep'te yenir, evin iyisi hasırcıdan alınır. Hasırcı inşa. Ayrıntılı bilgi evalkom.tr ne papan Çocuklar bilebilir. Çöp torbası koroplastsın nedir? Koroplast. Türkiye'nin bir numarası. çınır düşeyelim abi. Tut şunun şununcunu düşeyelim abi. Bolonları kirişleri dolanalım abi. Bolonları kirişleri dolanalım abi. Mutfak banyoya ulaşalım abi. Mutfak banyoya, banyoya ulaşalım abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Kuş gibi uçma. Fırat'tan şaşma. Yasık olur. Sakın ha. Tesisatın ve tesisatçının dostu. Fırat Grivo. Düşeyelim abi. sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının şalgamı. Herkes bilsin, herkes öğrensin. <laughs> İçtim hacının şalgamını, yerimde duramıyorum. Oh, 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 dap dap, dap Oh, dünya varmış. canım şalgamı. İçen beni. <laughs>